Hepinize sevgiler arkadaşlar. on bir on yedi Mayıs haftasında Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor? Onların üzerinden geçelim şimdi de. Aslına bakarsanız çok enteresan bir haftaya giriş yapıyoruz. Çünkü bu hafta içerisinde üç gezegenin retrosu başlıyor. iki gezegen de burç değiştiriyor arkadaşlar. Aslında çok sık yaşadığımız gelişmeler değil bunlar. Hatta bu retrolar da aslına bakarsanız on bir on yedi Mayıs haftasını değil, bana sorarsanız bütün yazı etkileyecek bir süreci başlatıyor durumda. Şimdi sırayla hepsini inceliyor olalım aslına bakarsanız. İlk önce on bir Mayıs tarihinde haftaya başlayınca Satürn'ün retrosu başlıyor Kova burcunda arkadaşlar. Satürn hatırlarsınız belki yirmi iki Mart tarihinde Kova burcuna geçiş yapmıştı ve son iki aydır Kova burcunda ilerlemesini sürdürüyordu. Şimdi retroya başlayacak ve bu retrosu otuz Eylül tarihine kadar sürecek. Arada Temmuz ayında Oğlak burcuna geri dönüyor. Sizin aşina olduğunuz bir durum aslına bakarsanız. Sonrasında otuz Eylül'de gene Oğlak burcunda ileri hareket edecek. Ta Aralık ayında da tekrar Kova burcuna geri dönüyor aslında. Şimdi on bir on yediye işi indirgersek biraz Satürn'ün nasıl bir gezegende onu hatırlamakta belki fayda olabilir. Arkadaşlar Satürn astrolojide kötücül olarak geze-, geçen bir gezegendir ancak e, bizlerin e, hayatlarında e, ekstra sorumluluk alması, e, karşılaştıkları zorluklar karşısında e, yaşamış oldukları tecrü-, tecrübeler ve edin-, edinmiş oldukları deneyimlerle birlikte e, daha istikrarlı, daha sürekliliği olabilecek, daha böyle ayakları yere sağlam basan bir şekilde hayatlarını sürdürebilmeleri için Satürn bizleri bir takım engellemeler ve kısıtlamalarla sınava tabi tutar, testlere tabi tutar arkadaşlar. Eğer ki Satürn'ün karşımıza koymuş olduğu bu sınavlardan geçiyor olabilirsek, edinmiş olduğumuz o tecrübeler sayesinde hayatta daha büyük bir istikrar yakalayabiliriz. Ruhumuzu belki biraz daha hani upgrade hali sokabiliriz diye düşünüyorum. E, şimdi çok basit bir örnek vereyim size. yirmi iki Mart'ta Satürn Kova burcuna geçiyor dedim. Kova burcu daha ziyade sosyal, toplumsal konuları ve özgürlükleri ifade eden bir burç. Satürn bu burca geçtiği zaman itibariyle hepimiz sosyal mesafeyi korumak zorunda kaldık. Tabii ki virüssel ve salgın sebebiyle bunları yapmak durumunda kaldık. Veya işte sokağa çıkma yasakları, karantina uygulamaları ortaya çıktı. Dolayısıyla sosyal ve toplumsal anlamda özgürlüklerin kısıtlandığı bir süreç başlamış oldu. Ama bunlar kötü bir şey için değil. Aslına bakarsanız o salgının kontrol altına alınması için, yani hepimizin sağlığı için yapıldı aslına bakarsanız. Dolayısıyla aslında Satürn'ün Kova burcuna geçişi ve Satürn'ün nasıl bir gezegen olduğuyla alakalı olarak belki bu bize biraz fikir verebilir. Şimdi Satürn Kova burcunda retroya başlaması sizin adınıza, Kova burcu sizin finansal kazanç alanınız arkadaşlar. Siz de Mart, yirmi iki Mart sonrasında aslında finansal kazançlarınızda Ne gibi değişimler söz konusu olabilir veya nerelerde e, biraz daha iyileşme kaydedebilirsiniz, bunun sınavını veriyor durumdasınız. Belki şu süre zarfında finansal kazançlarınız bazı kısıtlamalara ve engellemelere maruz kaldı. Onun için daha düşük belki bütçelerle kendinizi idare ettirmenin, bunlarla belki hayatınızı e, sürdürebilmenin, e, bunlar e, sayesinde alacağınız yeni sorumluluklar veya aldığınız yeni sorumluluklarla hayatla mücadele etmenin yollarını araştırıyor durumdasınız. İşte bu retro zamanında e, özellikle burada nasıl bir takım gelişmelere ihtiyaç var, İşte masraflar anlamında size yük getiren finansal konuları nasıl daha düze çıkartabilirsiniz? Kesebileceğiniz masraflar var mı? Daha azıyla idare edebilmek konusu sizin için mümkün olabiliyor mu? Olması için ne yapmanız gerekiyor? Aslında biraz daha bu konuları irdeleyecek durumda yer alacak arkadaşlar. Eğer ki zaten bu e, Satürn sınavından da geçiyor olursanız finansal anlamda kaygı duymanızı gerektirecek hiçbir şey, mesele e, önünüzde kalmayacaktır diyebilirim. on iki Mayıs tarihine geldiğimde Merkür İkizler Burcu'na geçiyor arkadaşlar. on üç Mayıs'ta da Venüs Retrosu başlıyor arkadaşlar. Şimdi e, Venüs Retrosu da İkizler Burcu'nda olduğu için ikisini beraber belki yorumlamakta fayda olabilir. Şimdi öncelikle Merkür yirmi sekiz Mayıs'a kadar e, İkizler Burcu'nda kalacak. Burada Merkür İkizler Burcu'nu yöneten gezegen olduğu için aslında temsil ettiği konularda kendini daha iyi ifade edebilmesi ve o temsil ettiği konular neyse onları daha etkili bir şekilde ortaya çıkartmasını bekleyebiliriz. Merkür iletişim gezegeni arkadaşlar. İletişimlerimizi, ikili diyaloglarımızı, fikir ve düşünceleri nasıl yansıttığımızı ifade eden gezegen. E, Merkür İkizler Burcu'nda zihnimizin daha aktif çalışmasını sağlar, daha mantık çerçevesinde konuları değerlendirmeyi beraberinde getirir. E, zihnimiz oldukça etkili ve e, sırf sonuç odaklı e, bir takım projelere kendini adapte edebilir arkadaşlar. Aynı anda birden fazla şeye konsantre olmak da oldukça kolay olur. E, İkizler Burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişiler alanını temsil ediyor aslında. Dolayısıyla Merkür'ün bu alanda ilerlediği süreçte siz de iş yerinizde, mevcut işinizde e, yeni bir takım e, işler ve projeler ortaya çıkartabilirsiniz. Beraber çalıştığınız kişilerle birlikte işi nasıl geliştirebilirsiniz, nasıl daha fazla finansal kazanç elde edebilirsiniz, bunların yollarını araştırabilirsiniz. Diğer taraftan işsizseniz eğer farklı iş imkanlarını araştırmak, bulmak, bunlarla ilgili derinlemesine araştırmalar yapmak için ideal bir zamandır. Bu fırsatlar gelebilir. İmza atmakta bir sakınca yoktur arkadaşlar. Ee, diğer taraftan e, Venüs aynı alanda retroya başlıyor. Venüs'ün retrosu da yirmi yedi Haziran'a kadar sürecek arkadaşlar.
Bu da şu anlama ifade eder. Normalde Venüs bizim hayattan zevk aldığımız, haz duyduğumuz konuları ifade ediyor. Venüs retro pozisyondayken hayatta zevk aldığımız, haz duyduğumuz konular biraz sekteye uğrayabilir. Daha önceden bize zevk veren şeyler zevk vermemeye başlayabilir. Eskisi kadar hani o hayatta böyle o yaşam mutluluğunu hissetmiyor olabiliriz, hissedemeyebiliriz aslına bakarsanız. Bu da zaten hani içinde bulunduğumuz psikolojik durum veya hani bu salgın virüs etkisinin de bir getirisi olarak şu anda biraz daha net hissettiğimiz bir şey. Venüs'ün aynı zamanda finansal temsiliyeti de var. Venüs retro iken finansal kazançlar da biraz sekteye uğrayabilir arkadaşlar. Şimdi burası sizin iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişiler alanınızda. Venüs'ün bu alanda retro yapıyor olması özellikle yirmi yedi Haziran'a kadarki süreçte yetenek ve becerilerinizi işinizle ilgili konularda etkili bir şekilde ortaya koysanız bile finansal anlamda bunların karşılığını tam olarak göremeyebilirsiniz. E, finansal kazançlarınızda bir takım kesintilere gidilebilir. E, sosyal olarak belki aldığınız ekstra yemek parası, yol parası gibi şeyler sekteye uğrayabilir. Belki maaşta e, biraz daha kesintiler söz konusu olabilir veya hani full time yerine part time'a çevirelim, işte sana bu kadar para verelim gibi tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Ekonomik anlamda Venüs'ün retrosunun e, işinizle ilgili konularda bu şekilde ortaya çıkması söz konusu olabilir arkadaşlar. Tedbirli olmakta fayda olacaktır. Diğer taraftan Venüs'ün tabii aşk anlamındaki temsiliyetine bakarsak aslında bu süre zarfında yeni ilişkiye başlamak, yeni ilişki fırsatlarını elde edebilmek çok kolay olmayacaktır. Retro dolayısıyla daha öncesinde başlamış ve bitmiş bir takım aşk ilişkileri tekrar gündeme gelebilir. Bu kişiler sizden talepte bulunabilirler. Ya bir kez daha denesek mi söylemleri ortaya çıkabilir. Burada artılarıyla eksileriyle değerlendirip bir fırsat verip vermeme konusu aslında sizin tercihinize kalıyor diyebilirim. Dolayısıyla hani özellikle finansal konu boyutu biraz daha önem taşıyor olacaktır. on üç Mayıs'ta arkadaşlar Mars Balık burcuna geçiş yapıyor. Mars yirmi yedi Haziran'a kadar da Balık burcunda ilerleyecek. Şimdi Mars aslında ateşi temsil eden gezegenlerden bir tanesi. Yani hani dışa dönük, risk alayım, cesaret göstereyim, harekete geçeyim, böyle hede hede işte kılıç elinde yürüyen abiler gibi hep ifade ettik kendisini. Dolayısıyla hani su elementi bir burçta veya biraz daha duygusal ve manevi burçta kendisini daha net ifade edebilmesi pek mümkün olamıyor arkadaşlar. Pek e, başarılı olduğu bir yerde değil Mars. E, dolayısıyla o hırs, tutku, motivasyonu yansıtayım diyorsunuz. Şimdi balık burcu etkisi işin içerisinde olduğu için çok çabuk hani konsantrasyonun dağılması, motivasyonun çok kolay sağlanamaması, kafanın dağılması e, ortaya çıkabiliyor.
Dolayısıyla hani özellikle motivasyonu belli seviyelerde korumak için belki ekstra bir takım şeylere ihtiyaç duyabiliyoruz hepimiz. Yani ne bileyim işte afrodizyak bir takım şeyler olsun, ilaçlar olsun, ne bileyim alkol, işte kafam dağılsın biraz falan gibi böyle hani e, yollara e, Mars Balık burcundayken biraz daha yönelme ihtiyacı hissedebiliriz ama ben önermiyorum bunu. Çünkü Mars neticede vücudumuzun savunma mekanizması aynı zamanda. Onu bu şekilde manipüle etmeye çalışmak bize hiç de iyi e, sonuçlar e, getirmeyecektir arkadaşlar. E, bunun dışında e, Balık burcu sizin adınıza aslında e, arkadaşlar biraz daha e, nasıl ifade edebiliriz? Yakın çevreniz, iletişimler, satış, pazarlama konuları, e, biraz daha seyahatlerin, trafiğin yer aldığı, hani gitme gelme mese- meselelerinin içerisinde yer aldığı, yeteneklerinizi ortaya koymak istediğiniz eğitimsel meseleleri ifade eden bir alanınız. Şimdi Mars'ın bu alanda olması aslında özellikle yakın çevrenizle iletişimlerinize dikkat etmeniz gerektiğini, onlarla hani duygusal anlamda e, hayal kırıklıkları yaratabilecek bir takım mevzulardan uzak durmanız gerektiğini veya bu meselelere girseniz bile orta noktayı bulmaya çalışmanız gerektiğini ifade ediyor. Diğer taraftan e, dijital ve teknoloji barındıran satış, e, pazarlama konularınız, gündemleriniz varsa elinizde hali hazırda Mars'ın bu alanda olması mevcut maliyetlerinizi, giderlerinizi biraz arttırabilir. Mars para harcatır arkadaşlar. Dolayısıyla orada da biraz kontrollü olmaya çalışmanızda fayda var. İçinde bulunduğumuz süreçte e, tabii ki hani karantina kuralları var, belki biraz şu an esnemeye başladı ama hani trafikte seyrederken daha dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Burası trafik e, alanı, seyahatler alanı. Mars'ın bu alanda olması ufak tefek yaralanmalı kazalara da dikkat çekiyor. Özellikle e, bu konularda yirmi yedi Haziran'a kadarki süreçte dikkatli olmanızı ben öneriyor durumdayım. on beş Mayıs tarihine geldiğimde Jüpiter Retrosu başlıyor arkadaşlar. on üç Eylül'e kadar sürecek. Şimdi Jüpiter zaten büyük finans göstergesiydi ve iki bin yirmi yılına girerken demiştik ki e, aslında hani e, çok bereketli ve verimi desteklemeyen Oğlak Burcu'nda ilerleyecek Jüpiter. Dolayısıyla finansal kazançlarımızda büyüme hedeflerini tekrar gözden geçirelim. Çok fazla beklenti içerisinde olmayalım. Burada bir büyüme gerçekleşse bile limitli bir şekilde gerçekleşebilir. E şimdi bir de Jüpiter aynı Oğlak Burcu'nda retro pozisyonda, sizin burcunuzda. E, burada özellikle söyleyeceğim şey e, yaz dönemi, yani on üç Eylül'e kadar sürdüğü için e, şu anda e, herhangi bir yatırım ya da hani finansal anlamda risk içeren konuları gerçekten çok çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bence risk almamanız gerekiyor. Ama illa da bu yatırımı yapmam gerekiyor diyorsanız da kısa vadede kazanç elde etme olasılıklarını aslında e, gözünüzün ardında tutmanız gerekiyor. Yani uzun vadede para kazanabilirsiniz Jüpiter Retrosu varken. Hani hemen iki üç ay içerisinde buradan da şöyle bir para kazanırız, şu işe girelim diyeceğiniz bir e, riski almamanız daha doğru olacaktır. Ayağı yorgana göre uzatmak, hedef küçültmek Jüpiter Retrosu'nda yapılabilecek en iyi hareket arkadaşlar.
Ee, diğer taraftan yeni ortaklık fırsatları, finansal anlamda kendinizi geliştirebileceğiniz veya kendi işinizi yapmakla ilgili yeni or- ortaklık olasılıklarını değerlendirmek için iyi bir zaman olabilir. Belki hatta Jüpiter retro olduğu için daha öncesinde başladığınız süreçler bir şekilde sonuca ulaşmadıysa bu dosyaları tekrar raftan indirmek, böyle artılarıyla eksileriyle değerlendirmek, nerelerde sıkıntılar vardı, onları nasıl çözebilirsiniz, bunların üzerine kafa yormak için iyi bir süreçtir arkadaşlar. Eğer buradaki artı eksiği iyi fizibilitesini, değerlendirmesini iyi çıkartabilirseniz retro sonrasında hayata geçirmeniz daha kolay olacaktır arkadaşlar bunu. Ee, bunun yanı sıra hafta sonuna geldiğim zaman on yedi Mayıs'ta Güneş'in Plüton'la ve Jüpiter'le pozitif etkileşimleri var arkadaşlar. Ee, Güneş Boğa burcunda ilerlediğimiz süreçte, içinde bulunduğumuz süreçte. Ee, dolayısıyla aslında burada e, biraz daha E, aşk meseleleri veya hani hobi olarak gördüğümüz işlerle ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Bunların hani Plüton ve Jüpiter'le pozitif etkileşimde olması, hani Venüs her ne kadar retroya giriyor olsa da aşkla ilgili fırsatlar çıkabilir ya da hobi olarak gördüğünüz bir şeyi e, parlatabilmekle ilgili güzel fırsatlar çıkabilir. Dediğim gibi uzun vadede bunlardan fayda sağlayacakmışçasına kendinizi organize edebilirseniz eğer hafta sonu e, finansal kazançlarınızı biraz daha e, yolunda e, götürebilmek, biraz daha kontrol altında tutabilmekle ilgili de güzel şanslar önünüze gelebilir arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinden haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.